Şurada dursun.
Daha iyisin.
Teşekkür etmeyeceğim sana.
Teşekkür etme. İyi ol yeter. Bu arada Yağmur, benim artık bir telefonum var. Numaramı alabilirsen yani hani alabilirsin yani hani numaramı. Kafan bir şeye bozulur, bir şey atar. Tekmelemek istersin, tokatlamak istersin birilerini. Hani bir...
Yani ben sana hiçbirine gerçekten zarar verdim mi diye sormuştum ya. Yani şey, ciddi anlamda.
Hı hı.
Aslında cevap vermene gerek yoktu.
Neden ama yani hani niye soruyorsun?
Çünkü sen isteyerek birine zarar verecek bir insan değilsin. Vicdanlı bir adamsın. Yani o yüzden.
Eyvallah. Ee, bak ne diyeceğim sana. Ee, bu arada senin tekmelerin kadar gerçekten elin de bayağı ağırmış ha. Yani vurduğun yere hala sızlıyor.
Ha sen hatırlıyorsun.
Hafıza yeni yeni toparlıyor Yağmur. Hafıza yeni yeni toparlıyor. Biraz böyle geç geliyor benimki. Yeni yeni toparlıyor.
Ya hani unutmuştun?
E işte ne yapacaksın?
Yalancı! Adi seni. Yalancı pislik ya.
İyi misin?
İyiyim. Ne ol, ne oluyor?
Ne yapıyorsun? Yalnız mısın?
Yalnızım ama birazdan çıkacağım. İyi misin sen? Ne bu gerginlik?
Yok ya, gerginlik değil de anneyle baba ayrılıyor ama onu merak ettim. İyi misin değil misin diye telaşlandım.
İyiyim.
Hadi gidelim. E, eve götüreyim seni Yağmur hadi.
Ee, yok ben teyzeme gideceğim. Ben kendim giderim zaten ya.
Yok tamam ben oraya bırakırım seni işte.
Ha?
Oraya da bırakırım. Giy giy giy. Tam teyzenlere bırakacağım seni. Hadi gel beraber, ben de siteye gidiyordum zaten. Hı, oraya bırakırım ben seni. Al çantanı da.
Tamam.
Var mı başka alacağımız bir şey?
Tamam.
Tamam hadi.
Anahtar kapıyı kilitlemem lazım.
Tamam hadi çıkalım. Hadi hadi.
Ya. Hey. Ya Allah Allah. Yani elimi ayağımı dolandırdın. Aklım ne oluyor?
Arabanın anahtarını alayım Yağmur.
Neden?
Sen ver.
E ben kullanırdım.
Lütfen.
Allah Allah.
Buyurun.
Ben binerdim.
Eyvah. Geliyor.
Ne yapıyorsun burada?
Duruyorum öyle, ne yapayım?
Öyle durmuş eve bakıyorsun öyle mi?
Yağmur ne yapıyorsun yarın sen? Çıkıyor musun siteden? Çıkalım beraber çıkalım. Gidelim gezelim.
Niye soruyorsun?
Ya işte yani yanında olmak için ne bileyim beraber çıkalım diye sordum işte. Ben de hani çıkayım diyorum siteden biraz gezeyim.
Akgün sen iyi misin? Bugün bir garip davranıyorsun Akgün. Ofise geldiğinde de bir acayip bir tavırların, bir sorun mu var?
Yok canım, müthişim. Çok iyiyim ben.
Hayır, gözlerinde endişe var ya. Emin misin?
Endişe yok gözlerimde benim. Eminim.
Hı.
İyiyim, çok iyiyim ben Yağmur.
Bak eğer o psikopat adamı diyorsan ben hallettim. Yani merak etme, için rahat olsun. Hallettim, çözdüm yani.
Amma yaptın ya. Bu kadar zor mu ya? Gelmeni istemiyorum demen. Ha?
Yani
Söyle bitsin yani.
niye soruyorsun? Bunu merak ediyorum ben.
Yağmur yani yanında olmak istiyor oluşum bunu sordurtuyor herhalde. Başka bir başka bir şey hissetmiyorum yani. Hani yanında olmak dışında.
Akgün yani konuşma nereye gidiyor bilmiyorum ama benim kafamı çok karıştırıyor. Kaan var zaten.
Kaan.
Evet, e, evet ben yarın Kaan'la buluşacağım. Evet şimdi hatırladım.
Kaan'la buluş.
Ama aslında asıl mesele Kaan değil. Annem. Yani tamam ben bunu sana direkt hatta söylemiş olayım. Çok yan yana olamayacağız. Hatta hiç yani olmamalıyız yani. Annemi ezmiş olurum yoksa. Akgün bak. E, beni yanlış anlamanı istemiyorum. Seni kırmak hiç istemiyorum. Çünkü kırarsam ben de üzülürüm.
Sen de hiç kırmıyorsun beni. Senlik hiçbir şey yok yani. Çok çok rahat ol. Hı?
Tenhalarda ne işin var kızım ya? İnsanların şöyle yoğun olduğu bir yerlerde otursan kalksan.
Özür dilerim. Yağmur, ulaşamıyorum sana, böyle yapma.
Uğraşamayacağım yani şu an hiç. Tamam, şimdi nerede kalmıştık? Evet, tamam. Unut, unut, kafanı temizle. Kitaba odaklan. Tamam. Evet, katili bulacağız şimdi.
Seversin belki.
Bu ne şimdi?
Beğenmedin mi?
Şu an şarkı dinlemek istemiyorum.
Bana iyi gelir pusluyken. Kafamdaki istenmeyen gürültüleri bastırır.
Seni müzik dinlerken hayal edemiyorum.
Arada normal insanlar gibi dertleniyorum.
Dertli olduğumu nereden çıkarıyorsun?
İfaden hep dertli. Gülümsediğini görmek kaldırım taşında açan papatya misali.
Belki sonra dinlerim. Kalabalık şu an.
Eyvallah.
Bir istiridyenin kıymetli incisini sakladığı gibi saklarım seni. Bir bahar dalının narin tomurcuklarını sakındığı gibi korurum seni. Çok derin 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 derinlerimde ellerin bir armağan gibi Tanrı'dan bana, kış güneşinde altın kirpiklerin.
Çok derin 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 derinlerimde ellerin bir armağan gibi Tanrı'dan bana, kış güneşinde altın kirpiklerin. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Dokunma lan kıza!
Dur, dur.
Kimsin lan sen?
Dur, dur.
Seni de bitiririm, sahibini de bitiririm lan.
Adres.
Duydun mu beni?
Adres soracaktım sadece.
Ha? Dur Yağmur.
Ya bırak adamı.
Adres mi?
Adres soracağım.
Ne adresi?
Adres soracağım.
Ne adresi lan?
Bırak.
Ne adresi? Git, git başka birine sor adresi.
Adres soracağım.
Çok özür dilerim.
Bırak tamam, bırak git, bırak gitsin tamam.
Sen beni takip mi ediyorsun? Bırak.
Ya Yağmur. Bak anlıyorum, sorularının cevabı bende yok bak, tamam mı? Anlıyorum. Merak ediyorsun neyin peşindeyim, amacım ne? Ama o adam sana zarar verecek diye korkuyorum Yağmur ya. Deliriyorum ya. Bak anlıyorum, merak ediyorsun. Ama ne olur kısa bir süreliğine benim dediklerimi doğru olarak bil. Yani yap ya söylediğim şeyleri, ne olur birazcık hatırım varsa sende Yağmur. Ne olur yalvarıyorum sana. Yoksa böyle elimden saçma sapan kazalar çıkıyor baksana. Ne yaptığımı da bilmiyorum ki ben.
Soner denen adam kim bilmiyorum. Onunla nasıl bir ilişkin var anlatmıyorsun. Anlatamıyorsun. Ama tek bildiğim her şeyi eksik anlatman. Bu.
Eksik anlatmayacağım Yağmur, tamam. Şey...
Bırak.
Yağmur bak. on sekiz yaşında bir kızsın ve baban savcı. Yani bu şartlarda gidip babana olan biten her şeyi anlatıyor olman lazım aslında. Senden şu kadarcık zaman istiyorum. Biraz mühlet bana ya. İki gün ha?
Sen beni sadece eve bırak. Yo yo ben bulacağım senin ne iş çevirdiğini.
Hasımlarım var Yağmur. Hasımlarım var. Nerede, ne zaman, kimin karşıma çıkacağı belli değil işte. Hiç belli olmuyor. Gördün, biliyorsun sen de.
Hasımların var.
Tamam artık verir misin şunu bana?
Soner ne yapmanı istiyor senden?
Hiçbir şey.
Akgün, sırf iki bağırdım çağırdım diye adama yani peşime takılmayacağını az çok tahmin edebiliyorum, tamam mı? Senden bir şey yapmanı istedi, yapamadın ya da yaptın, her neyse artık. Şimdi de benim üzerimden seni tehdit ediyor. Ya anlıyorum ben bunu, babama anlatamıyorsun. Bir çıkış yolu arıyorsun, yok. Bulamıyorsun.
Şu elindeki oyuncak değil, ne olur ver, sonra konuşalım tamam. Lütfen.
İyi. Doğru değil mi söylediklerim?
Benimle uğraşma. Hadi gidelim gel.
Akgün.
Yağmur.
Bak başında bir bela varsa bana her şeyi anlatabilirsin. Her şeyi. Yani gideriz babamla konuşuruz. Hallederiz bir şekilde. Bak yalvarıyorum sana.
Yapamıyorum.
Kim bu Soner? Kim bu? Peşindeki adamlardan mı? Kim?
Sorma artık, tamam hadi gidelim.
Sana yardım etmek için her şeyi yaparım. Yemin ediyorum ya her şeyi yaparım. Çünkü ben senin içini gördüm. Sen kötü biri değilsin. Biliyorum yapamazsın. Şimdi lütfen bak. Yolunu kaybettiysen yardım etmeme izin ver.
Yardım edemezsin Yağmur. Baban da yardım edemez, sen de yardım edemezsin. Çünkü ben battım. Neyi anlatmak istiyorsan da gidip anlatabilirsin babana. Her şeyi. Benden cevapsız kaldığın her şeyi. Silahı, Soner'i. Şunu da söyleme babana. Sana bir şey olmasın diye sürekli yanında olmak istediğimi de söyle ona. Gölge gibi peşimde de. Varsa ne olacaksa olsun. Yeter. Ama olmuyor, ben konuşamıyorum savcımla. Yok, konuşamıyorum yani. Yapamıyorum. Ben de bu kadarım Yağmur.
Tamam hadi görüşürüz tamam mı?
Ne ya? Olmaz böyle ya. Bu kendinden bir vazgeçmeler, bir küsüp gitmeler falan yok. Böyle olmaz. İstemiyorum. Topla kendini.
Sen benim gitmemi istemiyor muydun ya?
İstemiyorum. Bu şekilde istemiyorum.
Ne istiyorsun o zaman?
Bu yarım bıraktığım mesele neyse onu tamamlamanı istiyorum. Tamam mı? Küsmek falan yok. Bitti, yasakladım. Küsmek falan yok. Tamam mı? Anlat. Anlat hadi.
Ne anlatayım ya?
Biz dünü çözemiyoruz. Orası belli. Tamam, şimdi yarın nasıl çözeceksin bana onu anlat. Anlat ya, kim bu tanık? Bana bahsettiğin adam mı daha önce bir bahsettin?
Canan,
Neymiş onun hayatı mı tehlikede? Anlat hadi.
yapmak istediğin şeyi çok iyi anlıyorum Canan ama ben daha önce de yolumu kaybettim.
Üf, tamam hadi anlat.
Karısıyla buluşacakken kaçtıysa karısıyla tekrar temasa geçebilir.
Yok ama işte kadın konuşmuyor. Sorguya da alamıyoruz. Çok sevgili arkadaşın Fatih izin vermiyor. Konu kapandı yani, bitti.
Fatih'in müvekkili mi?
Evet, Fatih'in müvekkili.
Kocasının ölüm tehlikesi var. Kumral genç bebeği var. Adını bilmiyorum da.
Banu.
Banu mu?
Kadını nereden biliyorsun?
Fatih'in ofisinin önünde karşılaştık. Kadın perişan halde Selim. Bebeğinin babasız büyüyeceğini düşünüyor. Ya bir kadın sorguya çekilmeden böyle dostane bir şekilde bir konuşulsa.
Denedim işte, olmuyor. Beceremiyorum.
Ay Selim, senden mi bahsediyorum? Allah aşkına. Yani kusura bakma, savcı olarak çok da öyle dostane bir intiba bırakmıyorsun yani.
Ve sen kimden bahsediyorsun?
Ben konuşsam?
Ne? Sen.
Evet. Çok çaresiz.
Canan.
Ya ne olacak, bir ayarla konuşayım. Ne kaybedeceksin zaten?
Ya öyle şey olur mu Allah aşkına ya?
E niye olmasın? Lütfen hadi.
Canan, gerçekten yapmak istediğin şeyi anlıyorum. Ama şu an en son ihtiyacım olan şey senin bana acıman. Bak bu problem benim problemim. Bunu ben çözeceğim, tamam?
Senin probleminle ben ilgilenemez miyim?
E ben senin kocan değilim ya artık. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Latif Bey, karınız için, çocuğunuz için yapın bunu, teslim olun.
Tamam. Teslim olacağım. Ama sadece savcı gelecek almaya. Polis falan gelirse bu iş yatar. Sadece savcı.
Tamam, ee, yanımda zaten. Konuşursunuz isterseniz.
Tamam.
Teşekkür ederim. Bir şey. Ben de geleyim.
Söyle Latif, dinliyorum.
Teşekkürler.
Rica.
Yağmur geliyor musun?
Hayır.
Peki.
Ya neyin peşindesin sen?
Soner seninle ilgili ne söyleyecekti bana?
Hiçbir şey. Hiçbir şey çünkü bizim herhangi bir bağlantımız yok Soner'le. Hasbelkader tanıştık. Bir iş yapacaktık beraber, ufak bir iş. Sonra ben vazgeçtim işten. O da eli artırdı işte kopil.
Bu iş yüzünden dayak yedi yani, öyle mi?
Ya senin bu insanlarla ne işin var? Daha önce de konuştum sana. Hı? Hayır, birbirimize güvenemeyecek miyiz Yağmur? Benim sözlerimin sende bir karşılığı yok mu? Bu insanlar sana ya bir şey söyleseydi ya bir şey bir şey yapsalardı. Nasıl güvenebiliyorsun sen Soner denen adama da gidiyorsun yanına ayağına? Sen ne yapıyorsun Yağmur? Ya bir şey yapsaydı sana bu adam? Ne yapacaktık?
Soner'le iş yapacaktınız, başka da bir şey yok yani, öyle mi?
Soruya soruya cevap veriyorsun. Benim sorduğuma cevap ver şu an. Niye gidiyorsun bu adamın ayağına sen?
Neden silahın vardı o zaman?
Ya bunu sana daha önce anlattım, açıkladım. Tedbir amaçlı aldım zaten, kullanmadım da silahı Yağmur.
İnanmıyorum sana. Ben o silahı bulduğumda sen çaresizdin. Sana yardım etmeme izin ver dedim. Sanki bana hiç kimse yardım edemezmiş gibi konuştun. Ama şimdi korkuyorsun Akgün. Bana bak. Hani cevap veremeyeceğin hiçbir şey yoktu? Cevap veremeyeceğim bir noktaya mı geldin?
Sana yardım etmek için her şeyi yaparım dedin değil mi bana? Niye?
Konuyu değiştirme.
Hayır, dahası da var. Senin içini gördüm ben dedin. Senin içinde bir kötülük yok. Sen böyle bir insan değilsin. Vicdanlı bir insansın dedin. Bunların hepsini sen söyledin. Dedin de dedin. Niye Yağmur, niye? Niye söylüyorsun bunları bana? Babana gidebilirdin. Her şeyi anlatabilirdin babana gidip. Ama sen başka bir şey seçtin. Seçtiğin şey de tam olarak kendini feda etmek. Kendini ortaya koymak. Niye?
Sana zarar gelsin istemedim, tamam mı?
Ama niye? Hı?
Tamam. Tamam. Sormuyorum sana hiçbir şey. Sen de bana bir şey sorma. Tamam, kapatalım konuyu. Bitti.
Cevap veremeyeceğim bir noktaya mı geldin?